Hocam sizin hastaneye mi?
Evet. Dikkat et, sarsma. Selçuk. Selçuk. Beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan sağ elini oynat. Güzel. Şimdi sol elini oynat. Gözlerini açık tutmaya çalış. Bana bak. Evet. Yekta ben. Aylin'in kocası.
Hocam nabız yükseliyor.
Sakin ol. Bir kaza geçirdi. Merak etme, seninle bizzat ben ilgileneceğim.
Şoka giriyor.
Sakin. Sakin.
Dışarıda hiçbir yerde görünmüyor. Telefon ettim, açmıyor namussuz.
Ya belki de sadece bizi tedirgin etmek için yapıyordur.
Sen şu Selçuk'u bir daha bir arar mısın? Tamam. Yekta, geldin mi?
Aylin,
Alo.
sana çok kötü bir haberim var.
Siz kimsiniz pardon?
Ne haberi?
Ben ambulans hemşiresiyim.
Selçuk kötü bir kaza geçirdi. Araba çarpmış. Araba çarpmış.
Handan ne oldu?
Selçuk. Araba çarpmış.
Ne?
Yekta da yanındaymış. Araba çarpmış. Yekta da yanındaymış.
Kesin o pislik yaptı. Coşkun denen o hayvan yaptı bunu. Sırf ona istediği parayı vermedik diye yaptı.
O gece öldürecektim onu. O gece!
Oh.
Ya bu kadar mı gözleri döndü ha? Yani Selçuk'u öldürmeye çalışacak kadar mı?
Yok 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 yok. Yok, Selçuk haklıydı. Biz yapmayacaktık. Biz Yekta'yı kandırmana izin vermeyecektik. Biz çok büyük bir hata yaptık.
Handan ben sizi zorlamadım.
Zorlamadın çünkü yapacağımızı biliyordun Aylin. Sana kıyamayacağımızı, senin için her şey yapacağımızı, hayatlarımızı, kariyerimizi, geleceğimizi, her şeyimizi riske atacağımızı çok iyi biliyordun.
Ben sadece çocuklarımı alıp gidecektim, tamam mı? Olayların bu kadar karışacağını nereden bileyim?
Karıştı ama, karıştı Aylin.
Handan, Handan yapma.
Sen yanlış adama evet dedin diye şimdi bedelini Selçuk ödüyor. Ben ödüyorum, bebeğim ödüyor.
Handan pişman olacağın şeyler söylüyorsun.
Eğer Selçuk'a bir şey olursa Aylin, seni asla affetmem.
Kahretsin, adayı aramayı unuttuk. Onu alıp geçelim.
Meslektaşlarım başarımı aldığım risklere bağlar. Yanlış. Ben her şeyi en ince detayına kadar planlarım. Bütün olasılıkları hesaplarım. Bu gece de aynen öyle oldu. Öyle de devam edecek.
Yekta hocam, ameliyathane hazır.
Önce ayrıntıları konuşalım.
Peki hocam.